Evet Aybüke, bakalım ne alacaksın? Ne istiyorsun bebeğim? Efendim aşkım. Ne alalım? Hadi arabamızı alalım yanımıza. Arabamız. Ne istiyorsun? Hani hangisi? Oo, Ozmo istiyor. Sen bunu çok seviyorsun değil mi Aybüke? Al koy arabana. Arabamıza, market arabana koy kızım. Koy bir tanem çantana al, koy oraya. Evet, başka ne alabiliriz Aybüke? Koy. Versen çantanı bana. Tamam. Başka başka. Hadi bakalım. Alalım arabamızı. Yavaş yavaş ilerleyelim. Aybüke gel bak. Aybüke bak. Aybüke koş koş. Aybüke. Şeker de alalım mı? Bak rengarenk, gel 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 gel. Şeker de alalım mı Aybüke? Şeker de alalım. Şeker alalım gel. İstemiyor musun? Paket var Aybüke bak gel. Gel kızım gel. Gel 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 gel. Ay benim. Hadi gel. Aybüke bak. İster misin bunu? Neyse bunu bırakalım. Bak ne istiyorum. Aybüke bak bak bak. Yupo, Yupo aşkım. Koyalım şeyini, hadi market arabana geçelim şimdi. Yavaş yavaş yavaş, koşmadan. Koşmadan. Burayı.
Belki büyüktür, daha da büyüktür belki de.
Cips mi al, cips mi alacaksın aşkım? Buraya niye geldik?
Abi
Gel gel. Hayır Aybüke buradan. Buradan aşkım, buradan alalım gel.
on yirmi beş.
Burası senin için daha güzel. Hadi gel bakalım.
elli kuruşa geliyor. Normalde fiyatı yetmiş beş kuruş, bardak zaten beş lira. Normal lansman. Ben aldım bunu. on altı, on yirmi beş abi. on yirmi beş. Yeni geldi de biraz çıkarttı. Ben dün aldım, onun için söylüyorum.
Ne kızım o? Aybüke ne aldın bakayım. Bakayım bir tane. Ama bir tane yeter. Bir bakayım. Birini verir misin bana? Bakalım. Gel Aybüke gel. Hadi gel Aybüke gel gel gel. Nasıl? Aferin sana. Hadi bir tanesini yerine koyalım, olur mu? Evet Aybüke. Hadi gel. Gel ilerleyelim. Başka ne alabilirsin Aybüke? Evet gidiyoruz arkadaşlar Aybüke ile. Aybüke, ister misin bir tane de kek alalım?
Evet, arabamıza koyduk onu da. Şimdi yavaş, seni yakalayamıyorum Aybüke, yavaş koşma. Aybüke koşma. Hadi gidiyoruz.
Sağlam olanlar benim maske kullanmıyor. Sizin nakit mi abla? Nakit para mı? Gel.